Kore eğlence dünyası, son haftalarda tek bir söylentiyle çalkalanıyordu. Girls' Generation grubunun efsanevi üyesi Yoona ile öğleden sonra ikinin karizmatik yıldızı Lee Junho gerçekten nişanlanıyor muydu? İkilinin romantik ilişkisi zaten uzun süredir konuşuluyordu. Ancak bu kez dedikodular çok daha ciddi bir boyuta taşınmıştı. Tam herkes sessizliğin devam edeceğini düşünürken, Yoona nihayet sessizliğini bozdu ve ilk kez bu konu hakkında konuştu. Onun açıklamaları, milyonlarca hayranı hem şaşırttı hem de duygulandırdı. Hayranların beklediği açıklama. Yoona, Seul'de düzenlenen büyük bir basın toplantısında, yeni filmi için tanıtım yaparken basın mensuplarının ilgisi bambaşka bir yöne kaydı. Tüm kameralar Yoona'nın zarif gülümsemesine odaklanırken, ilk soru patladı. Lee Junho ile nişanlandığımız doğru mu? Salonda kısa bir sessizlik oldu. Yoona, sakin bir şekilde mikrofonu eline aldı. Kısa bir nefes aldı ve ardından şu sözleri söyledi. Uzun zamandır hakkımızda pek çok dedikodu dolaşıyor. Junho ile çok yakın bir dostluğumuz ve birbirimize duyduğumuz özel bir bağ var. Ama şunu net olarak söylemek isterim ki, şu anda nişan gibi bir durum söz konusu değil. Ancak bu sözler yetmedi. Yoona'nın bu açıklaması ilk bakışta bir yalanlama gibi görünse de, onun yüzündeki duygulu ifade ve kelimeleri seçerkenki özeni, birçok kişiye bambaşka sinyaller verdi. Sosyal medyada diyez işareti YoonaJunho etiketi bir anda trend oldu. Bazı hayranlar, Yoona çok mutlu görünüyor, kesinlikle aşk var diye yazarken, bazıları henüz nişan yok ama o gün çok yakında gelecek yorumunda bulundu. Aralarındaki aşkın başlangıcı. İkilinin romantik bağı ilk olarak birlikte rol aldıkları dizide filizlenmişti. Dizideki kimyaları o kadar güçlüydü ki, hayranlar daha o zaman bu ikili gerçekten bir araya gelmeli diye yorum yapmıştı. Setten sızan fotoğraflar, özellikle kamera arkasında birbirlerine olan sıcak tavırları, bu aşkın gerçek olabileceğine dair ipuçları veriyordu. Yoona, basın toplantısında bu dönemden bahsederken şu itirafı yaptı. Junho ile çalışmak bana her zaman ilham verdi. Onun çalışkanlığına ve samimiyetine hayran kaldım. Dizi çekimleri sırasında çok güzel anlarımız oldu ve bu bağ zamanla daha da güçlendi. Junho sessiz mi kalacak? Yoona'nın açıklamasından sonra gözler doğal olarak Lee Junho'ya çevrildi. Onun tarafında henüz resmi bir açıklama gelmese de, yakın çevresinden sızan bilgiler, Junho'nun Yoona'ya karşı çok ciddi duygular beslediğini gösteriyor. Bir arkadaşının aktardığına göre, Junho sık sık Yoona hakkında o, hayatımdaki en değerli insan ifadelerini kullanıyor.
İddialar, hayranların heyecanını daha da artırdı. Özellikle Koreli ve Türk hayranlar, sosyal medyada çiftin geleceği hakkında sayısız tahmin yürütmeye başladı. Twitter, Instagram ve TikTok'ta binlerce gönderi paylaşıldı. Fanlar, ikilinin birlikte katıldığı etkinliklerden kesitler, sahne arkası görüntüler ve romantik anlarla dolu videolar hazırladı. Basın toplantısındaki duygusal an. Basın toplantısında en duygusal anlardan biri, gazetecinin Junho sizin için ne ifade ediyor sorusunu sormasıyla yaşandı. Yoona bu soruya kısa bir sessizlikten sonra şöyle cevap verdi. Junho, hayatımda bana her zaman destek olan, beni anlayan çok özel bir insan. Onun yanında kendimi güvende hissediyorum. Bu hisler, herkesin gözü önünde yaşanmasa bile, benim için çok kıymetli. Bu sözler üzerine salondaki atmosfer değişti. Gazeteciler bile Yoona'nın gözlerindeki parıltıyı fark etti. Hayranları ise bu açıklamayı yarı itiraf olarak yorumladı. Türk hayranların tepkisi. Türkiye'deki K-pop hayranları da bu habere büyük ilgi gösterdi. Popüler sosyal medya platformlarında Türk hayranlar, Yoona ve Junho aşkına inanıyoruz gibi yorumlarla destek verdi. Özellikle Türkçe fan sayfaları, Yoona'nın açıklamasını saatler içinde binlerce beğeniyle paylaştı. Bazı hayranlar ise bu aşkın bir peri masalı olduğunu düşünüyor. Onlar sahnede tanıştı. Birlikte çok güzel anılar yaşadı ve şimdi gerçek hayatta birbirlerini buldular. Umarım bu aşk mutlu bir sona ulaşır. İlişkilerini gizli tutmakta haklılar mı? Yoona'nın açıklamaları, ünlülerin özel hayatlarının medyanın gözünde nasıl zorlaştığını bir kez daha gündeme getirdi. Kore'de, özellikle büyük yıldızların ilişkilerini açıklamaları hem kariyerleri hem de hayran kitlesi açısından riskli olabiliyor. Bir medya uzmanı bu konuda şunları söyledi. Yoona ve Junho gibi iki dev ismin aşkı doğal olarak çok büyük ilgi görüyor. Ancak bu ilgi bazen baskıya dönüşüyor. Ünlülerin ilişkilerini saklaması tamamen kendilerini koruma amaçlı bir karar olabilir. Gelecek ne getirecek? Şimdilik ikili nişan yok diyor. Ancak açıklamalarındaki duygusal ton, gelecekte daha büyük bir sürprizin habercisi olabilir. Kimi hayranlar, ikilinin önümüzdeki yıl ilişkilerini resmileştireceğine kesin gözüyle bakıyor. Sosyal medyada dolaşan bazı söylentilere göre, Junho'nun Yoona için çok özel bir sürpriz hazırladığı ve bunun yakın bir zamanda gerçekleşeceği iddia ediliyor. Eğer bu iddialar doğruysa, hayranları unutulmaz bir an bekliyor olabilir. Sonuç, aşk hikayesinin en güzel bölümü daha başlamadı. Yoona ve Lee Junho, Kore eğlence dünyasının en sevilen çiftlerinden biri olma yolunda ilerliyor. Hayranlar onların mutluluğunu görmekten büyük keyif alıyor. Yoona'nın son açıklaması, her ne kadar net bir yanıt olmasa da, aşkın varlığını hissettiren duygulu bir mesaj oldu. Belki de bu hikayenin en güzel bölümü henüz yazılmadı. Ve hayranlar, sabırla o mutlu sona şahit olacakları günü bekliyor.